Rahat.
Banla şaleyi. Banla banla.
Şale şale abi ben Rework'ten beri sevmiyorum haritayı ya.
Hayır oğlum, hudut hudut. Hudut.
Ne? Hudut mu? Hayır oğlum.
Engel yok beyler, engel yok.
Lan Border iyidir oğlum. Manyak mısın?
Oğlum Border gibi güzel bir harita. Yemin ederim Emre de öyle.
<laughs>
Sevmiyor Border'ı. Ben var ya Border'a bayılıyorum.
Yok la, ben de seviyorum. Border'da benim efsane spotlar var benim.
Border'da benim bir Border'da var ya benim bir, bir Valkyrie'm vardır. Kafayı yersin.
Border'da bütün şeylerin üstüne çıkabiliyorum ben.
Benim benim Border'da kill rekorum var abi on sekiz.
Siktir lan.
Vay amma oha.
Yemin ederim ya.
on sekizi şimdiye kadar ben de yapamam bak.
Şaka şaka.
Benim s- rekor
Abi Blackbeard'i niye banlıyoruz?
Lan
benim rekor
Montagne.
Monty
on on dört
Montagne.
Monty
müydü neydi?
Thermite Montagne bir şeyler.
Monty oynarım oynarım oynarım.
Montaigne abi Montaigne abi Montaigne.
Oğlum bırakmayacağız atak.
Oğlum biz üç kişiyiz. Nasıl nasıl Blackbeard banlanıyor? Biz üç kişiyiz amına koyayım.
Oğlum atak game'e bırakmayacağız lan oyunu. Manyak mısın? Niye Montagne bırakıyorsun? Hadi banlıyoruz.
Ana biz defansmışız. Sattık oyunu, sattık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hayır biz bir de üç kişiyiz. Montaigne diyoruz. Blackbeard'ı banlayan hangi <laughs> hangimiz?
Nomad.
Nomad ne ban Nomad ne la?
Bunlar niye Nomad banladılar abi? Bir dakika.
Nomad ne alaka?
Ulan biz mi defansız onlar mı defans? Bu ne amına koyayım?
Hayır Nomad banlamak ne alaka? Nomad oynayan mı var amına koyayım?
Hani defend'de flank'i engellemek için Nomad kullanılıyor ama onlar atak abi. Niye Nomad banladılar? O bu banlar ne abi?
Melusi mi atsak ya?
Melus'u banlamayalım oğlum. Biz defans manyak herif.
Mira mı banlıyoruz?
Banlarsak Mira banlayalım abi. Başka Ben support oynuyorum beyler. Şöyle yapalım. Ben içeride bekleyeyim. Siz full roamlayın isterseniz.
Öyle bir şeyler yapmaya çalışalım ha.
Oyun çok değişmiş kanka. A, aa, Coastline lan.
Aa, ben de bir saattir Border zannediyorum.
Ben Border zannediyordum. <chuckles>
Biz ne banladık lan?
Lan Penthouse al. Ananı sikeyim. Sıçtık şu anda bu arada biliyorsun değil mi abi?
Oğlum biz ne ba- Oğlum ben bir saattir yemin ederim ben de Border sanıyordum.
Ben de bu dur dur defans olayını siktir et aldım ben Caveira'yı.
Çatı katı tiyatro. Bura nereydi lan?
Ee,
Aa, Caveira'nın damage'i mi yükseldi? Pistolünün.
Tabii oğlum.
diyorum Caveira'nınki
Bir ara bir on beş vuruyordu da. Vay be, bu doksan dokuz vurdu ya Presidential Plane'de. Yok ederdik.
Harbi lan, tam, tam ben diyecektim.
Kanattaki, kanattaki herifleri yok ederdik amına koyayım.
Evet.
Abi Theater'ı eğer geçirirsek sıçarız. Bak çok net söylüyorum.
Şey, Mert abi sen Presidential Plane'i hatırlar mısın?
Welcome lazım.
Neyi?
Plane.
Plane mi? Oğlum be- var ya
Hıı.
Op four has located a bomb.
ben
Plan your defenses accordingly.
o haritaya bayılıyorum, bayılıyorum.
Ten seconds remaining.
Sen de her şey.
Lan oğlum vuramadım drone'u, sinirim bozuldu.
En sevdiğim haritalardan bir tanesi yani.
Five seconds left.
Oradaki spawn peek'ler gibisi yok ya.
Op four has located a bomb.
Plane bir zamanlar main'imdi ya benim. İki kişi var bende. üç, dört. Ne yapıyorsunuz oğlum? Göründüm. Fuck.
Taş fide sakin ol. Çatıda alan mı var lan?
Evet.
Oo. Ay, ay. Kim koşuyor lan?
Çatıda. Kitchen var mı abi?
Bunda bir saniye şu anda şeyi tutuyorum. Service'i tutuyorum bir saniye.
Abi şeyden bardan girmiş. Blue bar girmiş.
Enemy drone incoming, starting the clock. One Op four remaining.
Helal. Helal be Ata. Sonuncusu var.
Sonuncusu Sunrise, Sunrise.
Sunrise, Sunrise.
Sunrise.
Tamam rushlamayın abi. Bir kişi kalsın şeyde site'da.
Takıma baksana.
Ne oluyor oğlum? Herkes aşağıdan bırakıyorum. Ne oluyor?
Bombalarla atlıyor bizim.
Ata site'e gitsene kanka.
Harbi mi? Safe ama
Vallahi. Ya en azından safe al kanka sen.
İzle aga izle. İzle. Ah!
İzledik abi. Sen site'e git Ata. Ata site'e git Ata.
Oğlum bu da ölecek. Bak ben panik olacağım sonra.
Ata site'e git Ata.
Ya sayda gideceğiz ya da
Ah.
Op four eliminated.
bitireceğiz şimdi.
Mission successful.
Kanka site'e git. Manyak mısın?
Bir kişiyi daha öldürse kanka alır herif yani. Çok rahat bir şekilde alır. iki vs bir atabilir belki. Safe'i al amına koyayım. Manyak.
Tamam.
Hasta pezevenk.
Ama al bizimkiler manyak aslında. Adam araştırıyor hepsi amına.
Evet.
Oğlum harbiden niye öyle bir şey?
Lan ben adamla ben orada adamla çatışıyorum. Bir bakıyorum bizim herkes gelmiş. <chuckles> Duvar muvar falan açmışlar.
Bir de biz
Hepsi
Allahu
<laughs>
geliyor.
ekber deyip gelmişler ya.
Kitchen mi Hookah mı?
impaklı duvar kırıp
Kitchen mi Hookah mı? Nereye oynayak?
Kitchen.
Eee, Kitchen oynarız ya bence.
Frost alıyorum ben. Amına koyayım bir de duvarları aça aça geliyorlar impakla.
Ben de Duck alacağım ya. Duck alamayacağım. Manyak herifler ya.
Yürümüyorlar da amına.
Ya
Size bir, size bir Warden Show yapayım ya.
bilgisayarım o kadar kötü ki yemin ederim elim kolum tutmuyor. Ekran kartı, monitör, be- benim bir şeye gitmem lazım. İnternet kafeye gitmem lazım. Onu fark ettim şu anda.
Protect the bombs.
Vallahi abi şu.
İnternet kafe fetişi var ya sende.
Kanka şey, internet kafede bilgisayarlar iyi ya.
<laughs>
Monitörler falan da güzel. Benim bilgisayarda şu an dokuz yüz altmış var. Monitörüm iğrenç bir monitör amına koyayım.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Anca öyle ay pistol kalmış.
Ben nereden oynasam? Nereden oynasam?
Ten seconds left. Five seconds and counting.
Ben, ben şuradan bir geçeyim.
Aga buralar niye Reinforce değil?
Ben size bir on numara bir spawn peek atayım.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Spawn peek deniyor ama.
Bizim adam düştü.
Abi kim oturdu bombaya?
Bizimkinin kimi düşürdüler? Vigil.
Oğlum ne yaptın ya? Çatıda mı niye bunlar?
Ne yapıyorsun? Jäger. Ya Jäger öldüreceksin ikimiz de ya.
<sighs>
Bu kadar bir şey deneyeceğim ama kızmayın.
Deneme. Deneme oğlum.
Gir gir içeri gir. O fuck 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 çek.
Oğlum benim pozisyonum gözüküp duruyor ya.
Safe oynayın oğlum. Merdivende. Alo.
Merdivende.
Ah, o, vuramadım.
Diffuser düştü. Burada.
Jackal merdivende.
Merdiven öldü mü?
Pinde.
Hiç kameramız da kalmamış.
Ben bayağı sıkıştım şu an burada.
Ya of. Sesi niye gelmedi oğlum bunun? Barda.
Orada, solunda.
Friendly, last operator standing.
Vuramadım ki. Helal be. Helal be.
Nasıl?
Of.
<chuckles>
Uf.
Hostiles eliminated.
Abi işte benim benim met yaptı ya.
Sex on the beach. Yine yapacağını yaptı ya.
A!
Vah.
<chuckles>
Yoktan el aldık amına koyayım. Yoktan.
Harbiden yoktan aldık ya. Şansımızı sikeyim. Ya ben ben çok kötü oynuyorum şu anda.
Hookah.
Of, ben niye böyle oynuyorum?
Kaya.
Ben Frost'u alayım ya.
Oğlum Valkyrie de banlanmış ya. <clears throat> Ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Don't let me.
Smoke'la iyi gidiyorum ya. Smoke'la devam edeyim.
Sen sevdin ya onu, S M G'yi.
Son zamanlardır bak Smoke çok oynuyorum. Atak'ta Zofia'yı çok oynuyorum. Onların ikisine çok taktım son zamanlardır.
Evet evet.
<laughs> Bak bizim adam da yazmış. Well play Frost.
Secure the area. Keep the bombs protected.
<chuckles> Şans edecek. <chuckles> Ya ş oyun üç sıfır falan olsa bir şey denerdim de. <chuckles>
Setting the welcome mat.
Şey abi, eee, ne denir?
At orayı kapatma.
Ha.
Mert abi.
Efendim.
Be advised, Op four has found a bomb.
Şeyden, Blue Bar'ın camından atlayıp kank şeyden, ne denir?
Onu onu ben yapacağım. Rahat ol.
Onu ben yapmak istiyordum da oyun üç sıfır değil. üç sıfır olsa denerdim.
Rahat ol. Onu ben onu ben çok yapıyorum.
Benim de şu an çok yapasım var ama yap
Ten seconds remaining.
Laying out the welcome mat.
Büyük hata olur diye korkuyorum, anladın mı abi?
Mert abi orayı niye kapatmadık lan?
Ya o işi sen bana bırak. Pompalıyı ben boşuna almadım.
Five seconds to insertion.
Blue Bar'ın camından değil de ben şeyi yapıyorum hep. Sunrise'dan çıkıyorum merdivene doğru.
Onu da yapıyorsun sen farklı.
Bomb located by Op four.
O, o hareketi çok yapıyorum mesela.
Welcome mat deployed.
Rahat ol. Balkonda birkaç kişi olduğunu bileyim.
Ben telefona bakıyorum şu anda.
Sunrise'dan girmeye çalışıyorlar herhalde.
Herhâlde birine girdiler bizim. Dur ben bir oyunu alayım elime. Nerede adamlar? Hookah balkon var mı abi?
Varsa söyleyin.
Oğlum.
Ananı sikim adam girmiş bile. Ben o sesi
Nerede?
You're about to get scanned.
nasıl alamadım? Sunrise'da ya.
Starting the timer.
Sunrise'da bir eş var. Ama belki de geri çıkmıştır bir saniye. Blue Bar'da biri.
Full alttan giriyorlar değil mi?
Aynen Sunrise Blue Bar. İki kişi. Oğlum o merdiveni tutan da yok ki Sunrise Blue Bar'ı. Helal.
Ha, öldürdün mü?
Helal.
Merdivende mi lan?
Evet.
Lan Ata sen niye buradasın?
Aşağı atladı.
Op four has located a bomb.
Ata koş.
You know what.
Helal.
Arkan ben de koş.
Ee, kameralarda biri çatıda. Biri çatıda rahat olun. Başka. Zaten iki kameramız kalmış.
Ben de biri. Oha! Direkt burada herif.
Nerede lan?
Duydu herhalde. Şeyde. Adını unuttum kanka. Aqua'da ya. Aqua'nın stair'ında. Sağ sağ Ata içeride bekle boş ver.
Güzel
Tamam öldü.
One Op four remaining.
bizim adam burada.
Beni öldüren öldü. Oha herif iyi oynuyor ya.
Harbi iyi oyun ya. Şaka maka bir yana.
O eş oynayan çok garip.
Toksik. Çatıda çatıda şu anda şurada.
Zorlama istersen be. Ha.
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Abi şey bu eş oynayan herif var ya. Nereden duydun o?
Eşi oynayan.
Ha.
Eşi oynayan da güzel oynuyor şerefsiz.
O bir, bir duydu beni var ya arkaya baktı ağzıma sıçtı herif ya.
Bende de öyle oldu bu arada.
Ay ay.
Ya, kaldık ata. Hiç de sevmem.
Alsınlar kitchen'ı. Alayım ben Montagne'yi.
Kitchen başlamazlar bence. Böyle bir
Ya Hookah başlarlar ya Penthouse.
öyle bir gerizekalılık yaparlar onları ben.
Burada bu Hookah'dan başlamayı çok seviyorlar. De Montanya yine iyi gider.
Dur lan buranın karak buranın karakterini alacağım lan.
Montagna iyi gider mi Teşvide?
Montanya'ya ya Hookah'ya rahat, daha rahat gideriz. Arkana senin bir Glaz alayım mı?
Hmm.
B B olsaydı B B oynardın ya arkasına. Bak buranın karakteri, buranın skin'i abi tertemiz.
dört sıfır yapalım ya.
Oğlum Jackal'ın o silahı çok iyi ya.
Drone to locate a bomb.
F D B üf, ilk çıktığında çok daha fenaydı abi o. Sıfır sekme takıyordun Ek Ekog'u.
İlk çıktığında bütün her çatara patara vuruyorsun. elli mermi.
Ha, rushlıyordun abi.
elli artı.
Burul ta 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 diye.
Drone has found a bomb.
Oo.
Aa şeyi kaldırmışlar lan.
Dedim ya bu Elo'da bu Elo'da Hookah'yı seçmeyi çok seviyorlar.
Drone has located a bomb.
Ben de bir bayağı bir ilk başta kafam karışıyordu. Çünkü mesela PlayStation oynadığım zamanlar şeyden başlardık.
Hookah burada mantıklı değil ya.
Penthouse'dan başlardık. Sonra Kitchen. Adam da n- bir- ana
Insertion in ten seconds.
Ne oldu?
kaç şarjör harcadı la?
Five seconds.
Benim drone'u vurana kadar.
Spotlamayın benden. Ee, şey var.
You found a bomb.
Spawn kill var.
Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser.
Ne taraftan?
Ee, şeye ya pool'a.
The defuser is now secured.
İşte yukarıdan biz bir girelim ya.
Ata sen açacaksın kalkanı, arkandan vuracağım hepsini. Claymore olan var mı ya?
Ata git, gitmen lazım kanka önden. Demir şuraya atsak. Abi beni vurma abi.
Kapat kapıyı. Kapat. Kapat kapıyı.
Şu an gördüğüm kimse yok.
Montaigne, if you move, I can remove the shield.
Aa vurdu lan. Hiç beklemiyordum. Smoke tam solda kanka, shotgun'la duruyor. Tam sol. Aynen aynen aynen.
Aynen. Şurada bir yerde.
Git kanka ileride ileride bir şey olmaz.
Oğlum.
Orospu çocuğuna bak.
Ay defüzörü almamışsın ki Ata.
Bizim adam derdi oğlum, ne yapayım?
Ha. Yok abi kötü oynadık. Bu sefer.
Ben adamı düşünemedim ya orada olacağını.
Vur onu. Amına koyayım.
Hadi lan sen de kanka. Üzerine rushlasana, sen alamazsın. Shot mermisi bitti. Şey bitti. Smoke bitti. Üzerine rushla. Tamam. Smoke öldü kanka. Smoke öldü kanka.
Ya sikeceğim. Smoke ölüyse
Plant plant. Arkanı dönme, arkanı dönme aynen. Orayı kapat, plantlesin bizim adam. Alttan C dört attılar. Tamam bizim adam plant diyor.
alttan mı sıkıyorlar oğlum?
Bizim adam plant diyor. Arkanı dönme oraya. Alttan adam var. Tam. Ata köşeye geç.
Defuser is active.
Ata köşeye geç. Ata köşeye geç.
Protected at all costs.
Buraya mı geçeyim oğlum?
Aynen aynen aynen. Solu biraz kapat.
Ama bu taktik yarak gibi bu arada.
Altta adam var.
Ya solu biraz kapatır mısın?
Gördüm.
Sadece info vereceksin adama. Tamam bakma bakma bakma. Bırak öyle dur öyle. Ananı sikeyim.
Bomba atıyorlar da ölmeyiz.
One on left, one on right.
One friendly operator remaining.
Kanka çok açtın orayı ama.
Oğlum çözemezler herhalde.
Abi. Yok tamam tamam. Defuse yapamazlar. G G.
Orada sen hiç sola döndürmeyeceksin.
Bak.
Defuser'lar.
Garanti. Yazdım bak.
Aa vallahi aldık lan.
Hostile bomb defused.
Helal lan.
Geç geç kaldılar.
Orada hiç çok sola döndürdün kanka sen.
Harbi ya.
Ah.
Kusursuz galibiyet.
Oğlum ben nasıl adam vuramadım?
Ben de vuramadım abi.
Teşvik rezalet herif.
Aa!
Ben nasıl adam vuramadım la?
Bunlar alışma anları abi, boş ver.
Hayır bir saniye ben. Benim adam vuramamam şu anda beni bile şok etti yani. Ben ay ben kendimi o kadar rahat hissediyordum ki şu anda.
Sen bir kendine gel.
<chuckles> Bana mı güveniyorsun abi?
Ben
Niye rahat hissediyorsun kendini?
Hayır, şu, hiç onunla alakası yok.
O bana güveniyor bana.
Hani kill, hani killim var amacıyla. Ama meğersem hiç killim yokmuş.
Başlat.
Böyle bir şey olamaz. Ben şimdi bir bir sonraki el bir kendime gelmem lazım gençler.
Abi. <chuckles>
Hani şimdi böyle on killim falan olursa şok olmayın.
Başlattın mı? Hah.